Bir konut yapısındaki balkonun, balkon süsünün, demir korkuluğunun kimlik oluşumunda çok çok etkisi vardır. Yine diğer soru, kentte apartmana özgü bir dilin kurulmasında etkili olmuş olabilirler mi? Buna da evet diyeceğim. Şöyle ki bizim mimar Vedat Dolakay, benim hocam da olmuştur. Çok değerli de bir dostumuzdu. Onun bu balkonları, Vedat Bey'in yaptığı bütün konutlarda balkonlar o kadar belirgindir ki düz çubuk demirlerle yapmıştır. Yanlarını kapatır. Fazla bir süsleme olmamasına rağmen o yapının önünden geçerken mimarının Vedat Bey olduğunu hemen anlarsınız. Kendimize büro arıyoruz. Böyle yokuşta çıkıyoruz. Turan Emeksiz Sokak'ta, Kavaklıdere'de. Bir yapı. Yani böyle derhal böyle insanı kendine nasıl çekiyor? Ve de Vedat Bey'in yapısı. Mesnevi'deki bir yapı önünden geçerken aynıdır. Yani kentte apartmana özgü bir dilin kurulmasında etkili olmuş olabilirler mi? Tabii ki olabilirler diye cevaplıyorum. Biz böyle nasıl o büromuzu işte büro arıyoruz, kiralık yazıyor, nasıl mutlu olmuştuk ve de senelerce o büromuzu kullandık. O yüzden yani mimar cephesini, cephe tasarımını yaparken bu dolu boşluklarla, balkonla oynayarak, onlarla süsleyerek eskiz kağıtlarını koyar, beğenmez, yırtar, atar, kaldırır. Bu şekilde üretir bunları.